Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Yeni bir Siber Alemden Havadislerin bölümündeyiz. Yeni saatimize hala alışamayanlar olduğunu görüyorum. Ama arkadaşlar biraz daha zaman verin. İnsan nelere alışıyor. Buna da alışırsınız. Bu da gelir geçer. Plana sadık kalın. Siber Alemden Havadisler başlıyor. Şimdi dilerseniz bu haftayı Vercel C E O'sunun Netanyahu ile olan fotoğrafıyla başlayalım. Bunu kendisi bizzat kendi X hesabından paylaştı. Şimdi Vercel ne derseniz, yani uygulama geliştiriciler açısından popüler bir platform. Orada uygulamalarınızı host edebiliyorsunuz. İşte web sitelerinizi, backendlerinizi, kodlarınızı, e, size böyle bir sürü servis sunuyor. Yani kolaylıklar sunuyor. Ve bunların bir tane programlama framework'ü var, Next nokta J S diye. O da böyle uygulama yapmayı kolaylaştıran bir şey olarak söyleyebilirim. E, sevilen bir platformdu yani uygulama geliştiriciler açısından. Şimdi bunu dedik. Tabii şununla başlamak istiyorum yorumlamaya. Ben hiçbir insanın milliyetinden ötürü otomatikman iyi ya da kötü demem. Yani bir insan X milletten olup çok iyi kalpli, vicdanlı bir insan olabilir. O insanın başımızın üstünde yeri vardır. Bir insan Y milletinden olup çok kötü kalpli, gaddar olabilir. O insanı da hoş karşılamayız. O yüzden yani İsrailli bir insanla benim doğrudan bir problemim olmayacağını söyleyebilirim yani. Yani İsrail hükümetinin politikalarını onaylamayan bir İsrailli ile hiçbir sorunum olamaz. Hatta o çok iyi bir insandır benim gözümde yani. İşte bunun altını çizdikten sonra şimdi eleştirilerime başlayacağım. Çünkü diğer türlü sanki böyle biz antisemitistmişiz gibi bu insanlar bize karşı cephe alıyor. Halbuki alakası yok. Benim antisemitistle falan hiçbir işim olmaz yani. Ben sadece olaya vicdan perspektifinden bakıyorum. Şimdi mesela bazı İsrailler bu hükümetin yaptığı bu politikaların karşısında, bu soykırımın karşısında onları zaten dediğim gibi saygı duyuyorum kesinlikle. Mesela bazıları da vardır ki böyle kınamaz ama işte İsrailli olmaktan gurur duyuyorum, devletimin yanındayım falan yazar. Mesela ben onu yanlış buluyorum. Yani aydın bir insanın kendi hükümetine, kendi devletine karşı eleştirel bakabilmeyi öğrenmesi lazım. Ki bu kadar bu devlet kırmızı çizgiyi aş- aştığı noktada, bu kadar çocukları öldürdüğü, bebekleri öldürdüğü, kadınları öldürdüğü bir noktada, yemek almaya giden insanların üstüne ateş açtığı bir noktada kesinlikle yani ben aydın bir insanım, ben at gözlükleriyle dünyaya bakan bir insan değilim diyen bir insanın kendi ülkesine karşı eleştirel bir gözle bakması lazım. O yüzden ben hani işte İsrail'le gurur duyuyorum falan gibi şey yazanları da çok saygı duyamıyorum açıkçası. Şimdi bunun da ötesi varmış. Ben bunun ötesini daha hiç görmemiştim. Bu Vercel'ın C E O'suna nasip oldu bunun ötesi. Bunun ötesi de şuymuş. Netanyahu ile fotoğraf atıp işte Netanyahu başkanımızla yarın falan. Şimdi bu bambaşka bir boyut. Yani bak bu, buna bugüne kadar hani giren İsrailli ben görmemiştim. Çünkü hani İsrailler belki içten içe ne bileyim kendilerini haklı görseler de yine bir topu Netanyahu'ya atıp topu, topu tacı atma durumları vardı. İlk defa bu kadar Netanyahu ile fotoğraf koyup işte başkanımızın yanındayım tarzı bir şey gördüm. Bu akıl almaz yani. Çünkü bak bu adamla fotoğraf koymak demek ben bu adamın yaptığı bütün politikaları onaylıyorum ve bunlar hoşuma da gidiyor demek. Ve gülerek falan poz veriyorsun. Hani şey de değil yani mecbur kalmış, karaya girmek zorunda kalmış falan da değil. Bizzat gülerek mülerek omuz omuz atıp fotoğraf çekiyorlar. Yani bu onun her şeyini onaylıyorum demek. Şimdi bu adamın fotoğrafı niye attı? Şimdi bu fotoğrafın arkasında şey gördük yani Vercel işte bilmem kaç milyar dolar yatırım aldı falan. Şimdi işin öyle bir boyutu bence vardır kesinlikle ama Bu bence tek sebep değil. Yani bence bu adam gerçekten e, Netanyahu'yu falan seviyor yani. Ve gerçekten bu politikaların ben arkasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece para için yapıyor olsa bu Netanyahu ile fotoğraf çekilmeden de bu işin yapmanın formülleri var yani. Ve bu Vercel o kadar da inanılmaz da paraya ihtiyaç duyacak bir şirket değil. Zaten çok göz önünde bir firma. Ben bu adamın samimi olarak bu işten hoşlandığını düşünüyorum. Bunu kenara yazayım. İkinci olarak tabii ki bu işin maddi bir boyutu var. Şimdi bu global kamuoyu, bu Hollywood, bu müzisyenler, sanatçılar, bu Filistin meselesinde insanları yönlendirmeye başladıkça ve dışarıda böyle bir İsrail karşıtı bir kamuoyu oluştukça İsrail de buna karşı bir P R hamlesi olarak kesenin ağzını açtı. O yüzden özellikle Amerika'daki bu e, kendi komüniteleri birbirine daha da böyle bir kenetlenmeye başladı. Daha da bir para akışı sağlanmaya başlandı. Bunlar da işte o pastadan bir, bir yandan da pay almaya çalışıyorlar. Yani şimdi biz buna karşı ne yapabiliriz? Buna karşı tabii ki boykot edebiliriz. Şimdi onun Netanyahu ile fotoğraf atma özgürlüğü varsa bizim de Vercel'ı kullanmama ve insanları tavsiye etmeme hakkımız var. O yüzden ben Vercel'ı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten alternatifsiz bir şey değil. Bir sürü alternatif var. Gidin Cloudflare kullanın. Hem daha ucuz hem daha hatta bedava yani. Ve daha da güzel servisleri var belki. Ben sadece şey konusunu anlamadım. Şimdi insanlarda bir de Next.js framework'üne karşı bir tepki sezdim. İşte Next.js'le ilgili eğitimlerimi falan YouTube'dan kaldırdım diyenleri gördüm. Ya da işte Next.js'te yazılmış projem vardı, başka framework'e geçireceğim falan. Ben işin o kısmı çok anlamış sayılmam çünkü Next.js'i hiç kullanmadığım için gözden kaçırdığım bir şey mi var diye merak ediyorum. Çünkü bu açık kaynaklı bir framework değil mi? Yani bu bir JavaScript framework'ü. E şimdi bunu tamam Vercel firması yaptı da bu artık Vercel firmasının par- şeyi malı değil ki. O açık kaynak bir şeydir. Topluma mal olmuştur. Herkes kullanabilir. Ben yani e, Next.js'i terk etme işini çok anlamlandıramadım açıkçası. Eğer bilen varsa benim gözden kaçırdığım şey yazsın. Çünkü Next.js'i bildiğim kadarıyla Vercel olmadan da gayet e, bir yerlerde kullanabiliyorsun yani. Ha yok illa Vercel gerekiyor mu bir noktada Next.js kullanmak için, onu bilmiyorum gerçekten. Eğer öyleyse tamam. Ha bu arada <laughs> yani eğer bir framework sadece bir firmanın altyapısını kullanarak kullanılabiliyorsa zaten o framework'ü belki en başta hiç kullanmamak lazımdı. Ne biçim framework lan o? Mesela Google Go dilini çıkardı ya. Hani Go dilini kullanmak için Google servislerini kullanmana gerek yok yani. Hani eğer öyle olsaydı mesela ben Go dilini kullanmazdım muhtemelen. Hani öyle de bir şey var. Ya bir de mesela Linus Torvalds var ya, Linux işletim sistemini yapan kişi. O yarın bir gün çok kötü bir şey söylese şimdi biz Linux serverları mı kapatacağız? Hani bence o açık kaynaklar elden çıktıktan sonra topluma mal olmuştur. Artık o yapan kişiyi bağlamaz gibi düşünüyorum ben. He ama yine de tabii bu firma tarafından develop edilmeye devam edeceği için hani yeni versiyonları çıkar, çıkması için yine bu firmaya bağlı kalacaksak belki ileriki projelerde Next.js'i e, kullanmayı bırakabiliriz ama şu an hani he gerçi bak şimdi eğitimi silenlerin mantığını şimdi biraz anlamaya başladım. Hani o kişi şey diyor olabilir, yani framework öğrenecek biri Next.js'le başlamasın, gitsin başka bir şeyle başlasın. Yol yakınken bu sevdadan dönsün diye düşünüyor muhtemelen. Tamam o zaman şimdi hak verdim, o zaman tamamdır. Bazen de bu siber alemden havadislerle konuştukça <laughs> konuştukça bazen kendi açıklarımı da bulabiliyorum. Kendi açıklarımı da sonradan kabul ediyorum.
Önceki kısmı silmeyeceğim ama ki benim bu düşünce akışımı görmüş olun. Şimdi ChatGPT'nin Sora'sını konuşalım. Sora bir video yapma projesi, yazılımı, uygulaması diyebiliriz. Bak şu video benim favorim.
Wiped out three cars back there. Put it in park now. I'm sorry, officer. I, I just... Don't move. Door's locked. Unlock it right now. I can't get a ticket. Hey, stop. Stop the car.
Böyle bir polisin bodycam'inden olmuş şekilde sanki <laughs> SpongeBob böyle çevirmeye yakalanmış gibi video benim favorimdi. Şimdi kalite olarak güzel kesinlikle. Hani bu Google'ın V O üç modelinden daha güzel ben olduğunu gözlemliyorum şu ana kadar. Fakat ben ya bak şeye yine uyuz oldum. Geçen hafta Meta'yı eleştirmiştik ya, bu işte biz bir e, mobil uygulama yapacağız. İçinde işte yapay zeka tarafından oluşturulmuş videolar olacak. Orada insanlar fırt fırt TikTok gibi geçecek diyordu ya. Ya bak bu Sora mobil uygulaması yaptı bunlar da. Ben gerçi webten deneyebildim henüz İngiltere'de olmadığı için uygulama. Ama ya bunu işte sosyal medyaya çevirmeye gerek var yok ya. Ya abi niye her şey günün sonunda insanları bir şeye bağımlı hale getirmeye ve saçma sapan insanlığa faydasız bir noktada bu işi var etmeye geliyor? Ben anlamıyorum. Ya biz de geçen aylarda şeyi konuşuyorduk. İşte, işte yapay zeka geliyor. İşte yapay zeka doktor gibi davranıp hani sağlık sistemindeki yükü hafifletebilir mi? Böylece mesela atıyorum üç aylık randevu süresi belki iki hafta inebilir. İşte böylece belki insanların sigorta primleri düşebilir. İşte yapay zeka insanlığa başka işte kanser araştırmalarında yardımcı olabilir falanlardan geldiğimiz nokta şu. Ee, bir tane uygulama yapacağız. Orada Sünger Bob polise yakalanmış gibi olacak. Böyle insanlar ee, bağımlı gibi onu izleyecek. Ya kapitalizm günün sonunda sürekli insanları bir şeye bağımlı hale getirip onun üzerinden e, insanların cebinden para almaya ve insanlığa sıfır katkı yapmaya gidiyor. Sonra bu sistemi eleştirince bir eleştiride oluyoruz yani. Bir de ben şeyi anlamıyorum. Şimdi bu ChatGPT, OpenAI ağlıyordu. E, yirmi dolarlık paket kurtarmıyor. Biz yirmi dolarlık paketten zarar ediyoruz diyordu ki o G P T üç nokta beş için falandı. Bu video oluşturma onun kim bilir kaç katı enerji harcıyor. Hani kurtarmıyordu dostum ve muhtemelen de kurtarmıyor bu arada. OpenAI sürekli zarar yazıyor. Bu da bir gerçek. Ben yalan söylediklerini düşünmüyorum da. E şimdi bu zarar eden sistemden hani bir karlılığa giden yol bu, bu sosyal medya uygulaması mı? Bak işte bu artık yapay zeka firmalarının biraz tıkandığının sıçtığının bence resmidir. Çünkü çok müthiş iddialarla geldiler. İşte iş yapış şekli değişecek, o değişecek, bu değişecek, sağlık sistemi değişecek, hukuk sistemi değişecek. Dünyada hani böyle verimlilik devrimi olacak gibi bir şey söylendi. Henüz tamam biraz verimliliği arttırdı ama henüz bir verimlilik devrimi oldu mu emin değilim. Bence daha potansiyelinde değil yani. Ama onların hiçbirini, o verdiği vaatlerin hiçbirini yapamayıp abi sosyal medyada birbirimize Sünger Bob yapıp atacağız noktasına geldi iş. Demek ki bunlar artık bir şey üretebilmeyi, bir şey vizyon gösterebilmeyi bıraktılar, tükendiler, tıkandılar yani iş buraya geldi. Ve buradan bir şekilde bu sistemi çarkı para kazanmaya döndürmeye çalışacaklar. O yüzden bak bu yapay zeka hisselerinin falan bir düşeceğinin habercisi olabilir. Çünkü yapay zekanın ürettiği faydayla bu hisselerin şişikliği arasında bir şu an bayağı bir fark oluştu. Yani yapay zeka bir birim etki gösteriyorsa hisseler üç birim, dört birim artıyor. O aradaki iki birim fazlalık aslında. Ben o yüzden bir düşüş yaşanacağını seziyorum. Ha şöyle, yani yapay zeka işe yaramaz, yapay zeka kötüdür demiyorum. İleride yapay zekayı yine günlük hayatta çok fazla yerde kullandığımızı göreceğiz. Belki çok daha verimlilik arttırdığını göreceğiz. Ama şu an o hype inanılmaz bir noktaya çıktı ama o hype'ı karşılayacak bir şey henüz yok. O yüzden bir düzeltme yaptıktan sonra ben tekrar rayına oturacağını düşünüyorum. Ya abi biz yapay zekalı oyun istiyorduk, o bile olmadı bak. Yani benim hep şey hayalim vardı. Mesela bu Baldur's Gate gibi rol yapma oyunları var ya, işte bir N P C ile konuşuyorsun, o bir şey diyor, sen bir şey diyorsun. Senin aldığın karara göre hikaye şekilleniyor ya. Hani şey bile olmadı yani, N P C bize yapay zeka ile soru sorsun. Biz ya, hani kendimiz cevap verelim. E belki o N P C'yi ikna edebileceğim, belki ikna edemeyeceğim falan, ona göre bir şekillensin. Mesela o bile olmadı yani baktığın zaman. Şimdi Anthropic e, yeni Claude Sonnet dört buçuk modelini duyurdu bu hafta. Normalde ben Claude modellerini çok severdim. Claude Code'u çok severdim ve bir proje geliştirirken Claude Code'u kullanmayı çok sevdiğimi söylüyordum. Ama Claude Code'un bir performansı bir ara düştü. O dönem e, ChatGPT Codex bayağı bir e, güzel oldu, ortaya çıkmıştı. Ben de ona geçmiştim. Ve ben hala ChatGPT Codex'ten çok memnunum açıkçası. Ve bu Claude dört buçuk Sonnet'in hani samimi yorumlarına baktığım zaman o kadar da iyi olmadığını ben biraz e, gördüm insanların yorumundan. Hani şeyler tabii ki var. Yani işte Reddit'e girdiğin zaman vay işte Claude çıldırıyor falan diyenler var. Ama onların bir kısmının ajans yorumu olduğunu gözden kaçırmamak lazım. Sonuçta bu milyar dolarlık bir sektör. E, ChatGPT'de de var bu yani. Sadece Claude yapıyor demiyorum. ChatGPT yapıyor, Grok da yapıyor, o da yapıyor, bu yap da yapıyor. Influencer'ları para veriyorlar. Bu ajansların Reddit hesapları var, o hesapları var, bu hesapları var. Bunlar gidiyor, vay bunu kullandım, inanılmaz fayda elde ettim diye yazıyor. Onları da çok da kafayı takmayın o yorumlara. O yorumları kendi süzgecinizden geçirin. Yani hangisi gerçek insan gibi, hangisi ajans işi gibi onu anlamaya çalışın yani. Benim süzgecimden geçirdiğime göre Claude dört buçuk o kadar da yani çok da iyi değil gibi ben anladım. O yüzden şu an ChatGPT beş e, High modelini ben kullanıyorum kendi projelerimde. Şimdi çıkan bir uygulamayı size göstereceğim. Kagi News diye. Şimdi Kagi'yi biz daha önce konuşmuştuk. Bunlar böyle Google e, rakibi gibi bir aslında arama motoru firmasıydı. Hani Google diyor ki işte çok fazla reklam gösteriyor. Biz işte göstermiyoruz. İşte translation servisi vardı. İşte reklam engelleyici yazılımı var. Hani böyle kullanıcı mahremiyetine falan önem veren aslında böyle bir yapay zekalı bir arama motoru gibi bir şeydi yani. Yani ben çok kullanmadım açıkçası ama yani kullanılabilir. Ama şu Kagi News uygulamasını çok sevdim. Şimdi bu uygulamanın iddiası şu. Şimdi diyor ki yine yani hani nasıl arama motorları çok fazla gürültü çıkartıyor, haber siteleri de çok fazla gürültü çıkartıyor.
Bu şey yapıyor. Yani diyelim bir hikaye var. Atıyorum işte Greta Thunberg'ün işte tayfası Filistin'e gidiyor. Şimdi bununla ilgili yüz elli tane belki haber vardır. Bu güvenilir kaynaklardan çekiyor haberleri ve bu yapay zeka şeyiyle filtreliyor onları ve sadece önemli kısımları sana gösteriyor. Mesela habere tıklıyorsun. Kısa bir aslında özet gibi önemli kısımları sana aktardığı şey var ve kaynakları da orada yukarıda kısaca gösteriyor. İşte şuradan, şuradan, şuradan aldım diye. Ben o yüzden haber takip etmek için bunu çok faydalı buldum açıkçası. Ve hem şeyde de faydalı. Yani mesela bazen telefonu elime alıyorum, e, bağımlılıktan işte Twitter'a girmek yerine hani daha faydalı bir yere gireyim diye mesela Reddit'e falan giriyorum. Mesela bunun, bunun sayesinde bazen Reddit'e, Reddit'e de girmiyorum. Hani giriyorum şeye, haberlere bakıyorum. Hani daha da o hani doom scroll'u biraz daha faydalı bir şeye en azından çevirmek için de güzel oldu. Tavsiye ediyorum, buna bakabilirsiniz ve bunu çok beğendikten sonra şu Kagi'nin belki bir paketini alıp bakarım. Yani bu Kagi Search, e, hani Google'ı da artık daha az kullanıyorum eskisine göre gerçi de. Bir, bir merak ettim. Bunlara bir destek olasım geldi. Yani belki de faydalı güzel bir şey yapıyorlarsa denenebilir yani. Ya size bir site daha göstermek istiyorum. book my flight nokta A I diye bir site. Ben hep şeyden bahsediyordum size. Bu yapay zekanın bana göstermesini istediğim faydalardan biri şeydi. Şimdi mesela diyeceğim ki atıyorum Londra'dan Ankara'ya işte şu tarihler arasında gitmek istiyorum ama en çok işte hani hafta sonunu kullanmak istiyorum ve hani ucuz olsun istiyorum ve aktarmasız olsun istiyorum falan gibi böyle natürel doğal bir dille yazayım. O da bana uygun uçakları istediğim gibi getirsin isterdim. Hep bunu söylüyordum ve ChatGPT gibi ya da diğer yapay zeka uygulamaları gidip normal işte Google Flights'tan falan bakıp en normal pahalı hava yollarına bakıyordu. Böyle ucuz hava yolları triklerini çok yapamıyorlardı. Hani Skyscanner gibi ya da Kiwi nokta com gibi. Şimdi bu site fena değil. Yani bu site benim dediğim işi biraz yapabiliyor gibi. Yani en azından bir iki kere denedim ve fena sayılmayacak uçakları yani böyle ucuz olacak şekilde getirdi bana. Ee, bir deneyebilirsiniz yani bunu. Zaten ücretli bir se-, yani gerçi ilk birkaç arama ücretsizdi. Ben para vermedim de. Hani çok abone olmak istiyorsan ücretli galiba. Ama fena değildi yani. Hani bir şey deneyelim. Şimdi dedim ki Londra'dan Ankara'ya uçmak istiyorum. Kasım ayında üç gece kalmak istiyorum. Bana en ucuz şeyleri getir. Bakalım ne diyecek. Şimdi bak bazı şeyler getirdi. Şimdi mesela aktarmaları da getirdi. Ha, direct flights only dedim mesela. Bakalım şimdi onları filtreleyecek mi? Bak onları da filtreledi. Ee, bak güzel site. Bak iş yapar mesela, bak yüz altmış dolara git gel getirdi. Ve hakikaten üç gece. Gayet iyi. Mesela buradan one click book kendi sitesinden de yaptırıyor. Book external var. Mesela ben buna s-, güvenip ha bak sadece Amerika numarası kabul ediyor bu arada. Ama bak bu book external yapınca Pegasus'un sitesine bana gönderecek. Ya bu arada son olarak size şey göstermek istiyorum. Ben yıllardır Fortnite oynayan bir insanım. Tam hatta yıllardır dediğim bayağı oldu. Yani iki bin on sekizden beri falan Fortnite oynuyor olabilirim. Neredeyse yedi senedir. Bence harika bu oyun bu arada. Yani insanlar çocuk oyunu falan diye bizim ülkemizde, Türkiye'de biraz yadırganır ama dünyada hiç çocuk oyunu olarak görülmüyor. Gayet eğlenceli. Kendini sürekli güncelleyen ve hiçbir zaman sıkmayan bir oyun yani. O yüzden arkadaşlarla falan oynamayı seviyoruz.
Ve arada böyle bazen etkinlikler oluyor. Mesela işte konserler oluyor, işte Metallica etkinlikleri oluyor, bilmem ne kostümü geliyor, işte Star Wars'un bilmem neye geliyor falan, böyle sürekli güncel kalıyor. Ve mesela bir kere Marshmello konseri olmuştu. Böyle ilk defa hakikaten bir oyunun içinde konser oldu yani. Bir tane de bir rapçi konseri olmuştu ama o çok sarmamıştı beni ama bak bir Daft Punk konseri yaptılar. Tamam mı? Daft Punk'ın kostümleri falan da gelmiş ve işte oyunda konsere girebiliyorsun. Ya ben bu kadar iyi bir deneyim olacağını düşünmezdim. Bak hatta şimdi konuşunca gene canım çekti. İki kere <laughs> baştan sona girdim. Bak bu akşam bir daha girebilirim yani. Ya onun size tabii müziği gösteremeyeceğim teliften dolayı ama ya böyle bir oyun karakterisin. E, giriyorsun konserin içinde böyle başka insanlar falan da var. Tabii bunların hepsi insan değil. Çoğu bot ama gerçek insanlar da var. Arkadaşlarınla falan da girebilirsin. E, o koreografiler, o sahne düzeni ve o yani tribünler falan da çok iyi. İçeride odalar yapmışlar. Mesela içerideki odaya giriyorsun. Daft Punk'la ilgili bir oyun var. Onu oynuyorsun falan. O oyunlar da çok iyiydi. Böyle gece kulübü gibi bir şey yapmışlar içeride. Mesela giriyorsun, farklı Daft Punk şarkılarını çalıyorsun. Birbirine böyle remix yaptırabiliyorsun. Hani ulan bunu ne ara bu kadar iyi yaptınız? Çok iyiydi mesela. Bak o Daft Punk'ın bir şarkısını açıyor. Sen başka bir şarkısını açıyorsun. Mixleniyor. Hani birbirinin remixi oluyor gibi. Çok iyiydi. Bir başka bir oda var, orada giriyorsun, müzikli bir savaş oyunu oynuyorsun falan. Yani Epic Games harika çalışmış buna ve şey garip yani bak Epic Games bu kadar garip şeyler yapıyor. Bunun ömrü bir hafta iki hafta falan sonra kaldırıyorlar. Yani işte o ben Fortnite'ı o yüzden seviyorum. Bak mes- mesela Metallica getiriyor. Metallica content'i bir hafta sürüyor, iki hafta sürüyor, sonra kalkıyor. Bir daha Metallica falan olmuyor. O yüzden buna bence bir girip bakın. Çünkü bu bugüne kadar benim hani Metaverse Metaverse deniyor ya. Yani Metaverse'ü bana e, en çok vay be ulan böyle bir şey olsa hakikaten harika olurdu diyeceğim şey ilk defa bununla karşılaştım. Mesela bunun V R gözlükle olduğunu düşün. Arkadaşlarınla mesela hepiniz V R gözlükle falan giriyorsunuz. Yan yana hepiniz birbirinizin bedenini falan da görüyorsunuz. Ya da dans ederken dans ettiğini falan görüyorsunuz. Harika olurdu ya. Vallahi gerçekten hani o günler gelsin isterim. Yani bu sanal gerçeklik, bu metaverse böyle bir müzik etkinliği için falan kullanılsın çok isterdim. Böyleyken böyle arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi, özellikle hype puanlarınızı eksik etmemenizi istiyorum. İzlenmeler şu an düşük gidiyor ama bu global böyle bir şey varmış. Yani özellikle teknoloji kanallarının izlenmesi düşmüş. Şöyle bir teori söylüyorlar. YouTube reklam engelleyicilerle izleyen insanların izlemelerini saymıyormuş galiba artık. Ve teknoloji kanalı izleyicileri en çok ad blocker kullanan izleyiciler olduğu için en çok teknoloji kanalları etkilenmiş deniyor bundan. O yüzden aslında mesela ben şu an yazdığımdan daha çok izleniyorum muhtemelen. O yüzden moral bozmaya gerek yok. O yüzden lütfen siz de yorumlarınızı, like'larınızı, en önemlisi hype'larınızı. Hype'lar galiba sadece mobilden oluyor. Beğendikten sonra galiba bir de hype basmak ister misin diye bir şey çıkıyor. Ona da basarsanız çok tatlı olur. Kendinize iyi baktınız. Görüştük.